Rıdvan kalk yemeğini ye Rıdvan. Ağzındakini çiğne. Rıdvan. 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 Çekirdeğini çıkardın mı? Çekirdeğini çıkar ağzından. Hadi oğlum. Hani aç bakayım ağzını. Çekirdek var mı ağzında? Çıkart hadi çekirdeğini çıkar bak. Hı, ağzındakini bitir ondan sonra yat hadi. Kalk biraz da su iç. Su içmeyecek misin? Ağzındakini bitirme, aç bakayım ağzını. Hı, bitti mi? Hadi bir yatağımıza yatalım. Olur mu?